Türkiye'nin ilk yapay zeka destekli çağrı merkezi Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nde.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Çağrı Merkezi'ne hoş geldiniz. Yapay zeka asistanımıza bağlanmak için 3'ü tuşlayın. Merhaba, ben Gaziantep Büyükşehir Belediyesi sanal asistanıyım. İstek, şikayet, öneri veya talebinizi dinliyorum.
Selimiye Mahallesi 64074 nolu sokakta asfalt yapılmasını istiyorum.
Başvurunuz 1057444 numarasıyla alınmıştır. Yetkili birimler tarafından değerlendirilerek size en kısa sürede dönüş yapılacaktır. Size başka nasıl yardımcı olabilirim?
Teşekkür ederim.
Başka bir talebiniz olursa tekrar ulaşabilirsiniz. İyi günler.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi 7/24 ulaşabilen yapay zeka destekli çağrı merkezi ile vatandaş taleplerini artık hızlı, verimli ve çok dilli şekilde karşılıyor. ALO 153 ve alo153.gaziantep.bel.tr akıllı şehir yolunda güçlü bir adım. Vatandaşlarımız yapay zeka destekli çağrı merkezini arayıp taleplerini oluşturabiliyorlarken aynı zamanda Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin web sayfasına girip sağ alt köşede çıkan chatbot'tan da yine aynı şekilde taleplerini oluşturabiliyorlar.